Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Hatice ile Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç farklı şekilde fermuar nasıl dikilir onu göstermeye çalışacağım. Çalışma olarak da yastık dikimi kullanacağım. Küçük bir çalışma olduğu için daha iyi gösterebilme imkanım da olmuş oluyor. Kumaşları ben yıkadım, ütüledim, hazır hale getirdim ve kesimlerimi de yaptım. Yastıkların bitişi, bitmiş hali elliye yetmiş oluyor. Hangi şekilde yaparsanız yapın bitmiş hali bu şekilde standart olarak oluyor. Kumaş ölçüleri fermuarlı yaparsanız daha farklı şekilde oluyor. Kapaklı şekilde yaparsanız daha farklı şekilde oluyor. Açıklama bölümüne ne kadar kumaştan ne kadar yastık çıkar onları detaylı bir şekilde yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Çalışmaya başlamadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bizi Hatice ile hesabından Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Şimdi çalışmaya geçelim. İlk yastığımız tek yandan tek taraflı dikiş olacağı için en olarak elli elli bir de dikiş payı koyduk elli bir. Yani yüz bir santim genişliğinde. Boy olarak üstten bir santim dikiş payı, alttan da üç santim fermuar dikme payı bıraktım. Toplamda yetmiş dört santim boy olarak kumaş aldım. Yastığın bitmiş hali yetmiş olacak. bir santim dikiş payı, üç santim de alttan fermuar dikim payı oldu. Bunu bu şekilde alttan fermuarını tüm bir şekilde geçirmiş olacağım. Bu bu şekilde olacak. Bir diğer yastığımızda şöyle komple üstten dikişi olmayacak. Normalde kapakla alır gibi düşünün. Sadece burada kapağı yok. Şuradan en basit şekliyle fermuar geçirimi yapacağız. Şu şekilde bu araya fermuar dikip bırakacağız. Bunun içinde üstten dikişi olmadığı için iki santim buradan, iki santim de buradan, dört santim fazla kumaş alıyoruz. Bitmiş hali yetmişti. Her iki taraftan yedi yedi yüz kırk yapar. dört santimde yüz kırk dört santimde fazla kumaş alacağız. En olarak da her iki taraftan dikişli olacağı için elli iki santim, bitmiş hali elli santim olacak. Diğer yastığımızda aynı şekilde üstten dikişsiz, Sadece burada aynı şekilde fermuar geçirimi yapacağız ama buradaki fermuar kapaklı olacak. Kapak şeklinde yapıp fermuarı göstermeyeceğiz. Ölçüler burada da biraz daha ondan fazla almış olacak. En olarak aynı elli iki santim. Boy olarak da sadece iki santim daha ekleme yapıyoruz. Toplamda yüz kırk altı santimde bu kapaklı için kumaşa ihtiyacımız var. Şimdi başlayalım. Öncelikle baskı ayağını çıkarıp sağlı sollu fermuar ayağı var elimde. Fermuar ayağını takıyorum. İstediğiniz taraftan takabilirsiniz. Hangi taraftan dikiyorsanız o tarafa doğru takın. Kumaşımın kısa kenarını en basit yöntemle başlıyorum. Şöyle bir kıvırdım. Bir daha kıvırdım. Şuradaki farkı, payı fazla bırakmış olduk kumaşta. Fermuarın dişlileri düz tarafı üst kısımda kalıyor. Şöyle yerleştiriyorum. Şu şekilde. Şöyle tekrar göstereyim. Kumaşımı bir katladım. Bir daha katlıyorum. Bu şekilde. Tam fermuarın dibinden dikmiyorum. Kapatırken sorun olacaktır. Nasıl fermuar kolay geçirilir onu da göstereceğim. Şöyle bir kısım bırakıp kestim. Şimdi diğer tarafı için bunu ayırıyorum. Ayırmadan da dikebilirsiniz tabii. Onu da şu şekilde göstereyim. Aynı şekilde bir kıvırıyorum. Bir daha kıvırıyorum. Diğer tarafı yaptığımız gibi dikimi tekrar yapacağız. Üstüne koyuyorum. Sadece burada aynı hizada olmalarına dikkat ediyorum kumaşların. Aynı şekilde dikiyorum bu kenarı da. Ayırarak da bu şekilde de dikebilirsiniz.
Birinci yöntem bu şekildeydi. Şöyle göstereyim. Şu şekilde kalıyor. İkinci yastık yöntemi de birinci kenarı aynı diğerinde diktiğim gibi şöyle bir kıvırdım, bir daha kıvırdım. Aynı bu şekilde şuradan dikip diğeri gibi dikiyorum. Bu tarafı düz taraftan aynı şekilde diktik. Şimdi diğer tarafı ise şöyle ayırıyorum. Burada düz taraflar üst kısımdaydı. Şu şekilde biraz daha fazla bir katlama yapıyorum. Aşağı yukarı diğer katlamadan iki santim fazla kapatma payı olacak. Şöyle üç buçuk santim bir katlama aldım. Fermuarımı ayırıyorum. Fermuarımın yüzü, düz kısmı, dişli kısmı olan kısım burada altta kalacak. Yalnız şuradan bıraktığım eşit mesafeyi ayarlayacağım. Şu kalan kısım kapatma payı olacak. Şu şekilde dişliler birbirine geldiği zaman şu da kapatma oluyor. Burada düz kısma gelmiş olacak. Buradan ters taraftan dikiyoruz. Kumaş olarak da fermuar olarak da ters kısımdan dikiyoruz. Şöyle sağlamasını yapalım. Tersten diktik. Sonra döndürdüğümüzde şu kapağı kaldırıyorum. Dişli kısım düz kısma geliyor aynı şekilde. Bu da bunun üstünü kapatmış, fermuarı göstermemiş oluyoruz. Bir diğer yöntemde burada yastık şeklimiz de diğerinden farklıydı. Bu zarf şeklinde olan bir katladım. Bir kere daha katlıyorum.
Fermuarın da düz kısmı, dişli kısmı üst tarafta kalıyor. Aynı şekilde bir önceki diktiğim basit yöntem şeklinde dikeceğiz. Ama burada tek bir dikim yapacağız. Bu diğer tarafı kullanmayacağız. Baştan başa dikiyoruz. yüz bir santimlik kısmından en kısmına dikim yapıyoruz. Diktikten sonra açık bir şekilde göstereceğim. Bu fermuar dikiminde bu kısımları ütüde katlayarak, iğneleyerek de dikebilirsiniz. Daha kolay olacaktır. Bu kısmı da kesiyorum. Şurada birini ayırıyorum. Bunu başka bir çalışmada kullanırım. Bana gerekli değil. Burada şu şekilde olacak yastığımız. Üç farklı şekilde dikim yaptık. Şimdi elciklerini geçireceğiz. Kapaklı kısım, basit kısım, bir de zarf şeklinde yaptık. Şuradan tek dikişli olacak. Tek bir fermuar geçirerek yaptık. Bu şekilde kapatacağız. Elcik geçirmenin kolay bir yöntemini göstereceğim. Şu şekilde fermuarlarımız. Şuradan dişli kısmından bir kısım alıyorum. Şu kumaş kısmı kalıyor. Birinci kısmı geçiriyorum. Şu şekilde geçirdim. Birinciyi taktım. İkinciyi de şu şekilde taktım mı burada kumaşı uzun olduğu için kolay bir şekilde çekiyorum ve kapatmış oluyorum. Bu yastığımız bu şekilde olacak. Yandan dikişli. Dikim aşamalarına diğerlerini de kapattıktan sonra geçmiş olacağız. Burada da aynı yöntemi kullanıyorum. Şöyle küçük dişli kısımdan bir kısım kesiyorum.
Birinci kısmı yerleştirdim, geçirdim. İkinci kısmı şu şekilde tutuyorum. Çekince çok kolay bir şekilde geçti ve kumaş hizaları da aynı şekilde. Tekrar kapalı kalması için tekrar geçiriyorum. Ortada bıraktım. Dikişte kolaylık olsun diye. Bir kere geçirip çıkarın, tekrar takın, ortada kalacaktır. Diğerini de aynı şekilde geçiriyorum. Burada geçirmeyi yaptım. Ortada bıraktım bu kısımları. Bu da kapaklı olanı. Diğeri daha farklı. Burada şimdi kumaşların zaten sade yanları dikişli olacağı için şöyle ters döndürüyorum. Fermuar bölümü şu bölüm tam ortada kalacak şekilde kenarları iğneliyorum. Her iki kenardan da dikim yapıyoruz. Overlockla temizliyoruz. Bu bu şekilde oluyor. Kapaklı olana geçelim. Kapaklı kısımda aynı şekilde olacak ama farklı biraz olacak. Kapaklı kısımda ise fark şöyle, kapaklı olan fermuarlı da fark ise şu şekilde arkaya doğru tam ortada değil de fermuar kısmımız. Diğerinde tam ortadan yapmıştık. Burada ise şöyle arkaya doğru iki santim aldım. Ön kısım fermuarsız olacak. Fermuar tarafı yastığın arka kısmında kalacak. Bu şekilde dikim yapacağız. Bu şekilde hem fermuar dikimi daha kolay hem de daha güzel oluyor. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Ben üç şeklini gösterdim. Göstermek amacıyla yaptım. Eğer fermuarda düşünürseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Burada da aynı şekilde kenar dikişlerini yapıp sürfile ile temizlemesini yapıyoruz. Bu diğerinde ise fermuar kısmını farklı şekilde geçirmiştik. Zarf yastık şeklinde olduğu için şu kenar ve üst kenarın dikimini yapacağız. Yan kenarın tek bir dikimi olacak. Bunu da bu şekilde dikiyoruz. Yastıkların kenar dikişlerini yaptım. Temizlemelerini de yaptım. Gösterdiğim şekilde hepsini de aynı şekilde diktik. Burada üst kısım ve yan kısımdı. Diğerinde de aynı burçta olduğu gibi her iki taraftan sadece fark fermuar ortada kaldı. Burada arka tarafı almış olduk.
Açtırdıktan sonra diktiğimiz dikişleri ütüde açıp ütüleyip son halini göstereceğim. Yastık dikimlerimi bitirdim. Ütülemesini de yaptım. Kapaklı şekilde olan bu şekilde oldu. Kapağını kapatınca gözükmüyor. İstediğiniz üst taraflara süsleme şeklinde kumaşlarda verip yapabilirsiniz. Bu da her iki taraftan da aynı şekilde dikişli olup fermuarı orta kısımda bıraktığımız yastığımız. Bu da kumaşımızın zarf şeklinde olduğu üstten dikiş, yandan dikiş, tek taraflı yan dikişi olan yastığımız. Ben üç farklı şekilde dikimi gösterdim ama bu kapaklı şeklini tercih edebilirsiniz. Benim tercihim de bu şekilde. Ben göstermek amacıyla tabii ki de hepsinden yaptım ama bunu tercih edebilirsiniz. Çalışmalarımızı bitirdik. Üç farklı şekilde fermuar nasıl geçirilir onu göstermeye çalıştım elimden geldiği kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.